Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar e, dün kupon paylaştım. Kuponum gelmiştir arkadaşlar. Oynayanları tebrik ederim. Yaklaşık üç buçuk orandı. E, gerçekten güzel para verdi. E, dört beş maç paylaştım. Hepsi geldi arkadaşlar. Oynayanları tebrik ederim. Arkadaşlar bugün biraz geç oldu. E, işlerim vardı, o yüzden yetişemedim. E, bu saatte paylaşıyorum. Arkadaşlar Napoli'ye bir diyorum arkadaşlar. E, Lyon maçına bir diyorum. Lyon, Lyon Lens maçı biraz tehlikeli maç ama Lyon e, ilk sırada ve bu maçı da e, kaybedeceğini düşünmüyorum. E, ataklar falan çok iyi. Hepsi formunda. Arkadaşlar Atletik Bilbao Barcelona son on maçın e, yani on iki maçın onu neredeyse üç buçuk altı bitti arkadaşlar. Bugün ben buna üç buçuk altı oynadım. Kafanıza yatıyorsa oynayabilirsiniz. E, Saint Etienne Paris arkadaşlar. E, e, Paris maçına e, direkt Paris'e verdim arkadaşlar. Saint Etienne e, bu sene çok kötü. Paris deplasmanda yeneceğini düşünüyorum. Maçta iki verdim arkadaşlar. E, dört maç arkadaşlar. Oran üç yirmi sekiz. Kafanıza yatıyorsa oynayın. Napoli bir, Lyon bir, Atletik Bilbao Barcelona üç buçuk altı ve Paris iki arkadaşlar. Herkese bol şans. Bir dahaki videoda görüşürüz. Yalnız arkadaşlar ben maç paylaşıyorum. Kuponlarım geliyor. Benim abone sayım düşüyor. Hiçbir şey anlamadım. <laughs> Hiç abone sayım düşüyor gerçekten arkadaşlar. üç yüz elli beş aboneydim. üç yüz elli bire düştüm. Yani inanılmaz. Şaka gibi. İnsanlar maç paylaşıyor. iki bin, üç bin, on iki bin abone. E, kuponları bile tutmuyor. Takip ediyorum. Tutmuyor ya. Yemin ederim tutmuyor ya. Adam beş maç paylaşıyor. beş tane maçtan arkadaşlar iki tanesi geldi diyor. Ya ben paylaşıyorum, en azından bir tane maçtan yatıyorum. Ama milletin yatıyor, hepsi yatıyor. Yine adamların abonesi çoğalıyor. Bizimki azalıyor, her neyse. Bakalım deneyelim biraz da. Baktı olmadı zaten. Ya Hero ya Mero arkadaşlar. Her neyse. Herkese bol şans. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça